Şimdi diğer bir kaynağımız olan Animation Curve'den bahsederek başlayacağım. Daha sonra animasyonumuzu tamamlayacağız. Merhaba arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce size oluşturmuş olduğum eğitimden bahsetmek istiyorum. Udemy üzerinden paylaştığım eğitimle birlikte iki boyutlu oyun geliştirme konusunda kendinizi geliştirebilirsiniz. Hem Game Maker'ın kendi özelliklerini hem de 6 adet Survival, Shooter ve RPG tarzında birçok oyun yapımını kapsayan bir eğitim seti sizleri bekliyor. Oyun geliştirme konusunda kendinizi bir üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız 11 saatlik ve devamlı güncelleyerek yeni dersler ve oyunlar ekleyeceğim eğitim seti size yardımcı olacaktır. Ayrıca konularla ilgili herhangi bir sorununuz olduğunda sorularınızı 24 saat içinde cevaplıyor olacağım. Eğitim setini açıklama kısmına yazdığım linke tıklayarak satın alabilir ve ömür boyu erişim sağlayabilirsiniz. Şimdiden eğlenceli ve verimli dersler diliyorum. Bu kaynak aslında sequence kaynağıyla birlikte kullanılıyor. Mesela bir animation curve oluşturursak sağ tıklayıp şöyle animation curve diyorum. Bizi böyle bir sayfaya atıyor. Bu animation curve ile birlikte biz animasyon oluştururken kullanacağımız karakterin çeşitli anlarda nerelerde olacağını lineer bir şekilde değil de bu şekilde grafikler oluşturarak sağlıyoruz. Mesela şu anda şu konumda olacak, bu ana geldiğinde burada olacak, bu hızda olacak gibi bir grafik, çizgi grafiği oluşturarak bunu belirliyoruz. Aynı zamanda bu bu şekilde düz çizgilerle olmak zorunda değil. Bunu şuradan lineer değil de smooth yaparsanız eğer daha eğri bir şekilde bu grafik oluşacaktır. Belli anlarda, belli zamanlarda karakterin olduğu konumu belirleyebilirsiniz bununla birlikte. Aynı zamanda bu zaten dediğim gibi sequence kaynağının içerisinde de var yani. Mesela sequence kaynağıma geliyorum. Burada daha önce ateş ve kristali eklemiştik. Bunları şöyle genişletirsek eğer, şöyle biraz daha büyüteyim. Burada şu oluşan alana mesela ateşte iki tane olduğu için iki tane oluştu. Position ve scale. Burada buna sağ tıklayıp Convert to Embedded Anim Curve dersek bunlar animasyon eğrileri şeklinde gözüküyor. Yani animation curve haliyle gözüküyor. Şu an bunlar keyframe şeklinde burada nokta nokta verilmiş halde. Bunu Convert to Embedded Anim Curve dersek gördüğünüz gibi grafikler şeklinde bunları gösterir. Yani konum değişikliklerini grafiksel çizgilerle gösterir. Daha önce bunu keyframe'lerde şurada olduğu gibi keyframe ile gösteriyordu. Ama burada position için buna sağ tıkladık ve Convert to Anim Curve dedik. Bu yüzden de bunu bu şekilde çevirdi. Bunlar hala keyframe. Bunu tekrar geri almak için de Convert to Keys diyoruz. Ve yine keyframe'ler halinde gösteriyor bunları. Yani dediğim gibi zaten sequence içerisinde konumlarını değiştirirken animasyonlarımızın, karakterlerimizin animation curve oluşuyor zaten. Bunları kullanıyoruz. Onları daha da özelleştirmek için animation curve kaynağını kullanıyoruz. Mesela şunu Convert to Embedded Anim Curve diyelim yine. Mesela buradayken yine sağ tıklayıp Open Editor dersek bizi Animation Curve kaynağının olduğu yere atar. Burada bunun değişimlerini çizgisel olarak görebilirsiniz. Yani burada ayarlamak yerine, elle pozisyonlarını ayarlamak yerine buradan da bu değişiklikleri yapabilirsiniz. Bakın oynatıyorum.
Şu an burada şunu görebilirsiniz. Mavi çizgiyle gösterilen yer bizim bu ateş sprite'ımızın X koordinatları. Yani bu X koordinatlarının düzeni, pozisyon değişimi bu çizgilerle anlatılıyor. Y koordinatı da bu çizgilerle, kırmızı çizgiyle anlatılıyor. Bu noktalar da keyframe'ler, yani değişim noktaları. Bakın değerlerin eksi 683 ile eksi 128 arasında değiştiğini görebilirsiniz. Buradaki iki değer arasında. Bunları şöyle istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Noktalarından tutup şöyle oynatabilirsiniz bunları. Şöyle. Mesela Y koordinatının hiç değişmesini istemiyorsanız şöyle en alta alıp mesela ya da ortaya getirip şöyle düz bir şekilde bunları ayarlayabilirsiniz. Hani Y'si sabit kalsın istiyorsunuz diyelim. Ya da yeni bir keyframe eklemek istiyorsanız boş olan bir yere tıklayıp oradan çektiğinizde yeni bir keyframe ekleyecektir. Ve bunu X koordinatında oluşturursanız da Y'ye karşılık gelen noktada buna bir tane daha oluşturacaktır. Yani hepsinin karşılık gelen noktası var aslında. Mesela şöyle yaparsanız karşılarına görebilirsiniz. Yani X'in de Y'nin de hepsinin karşılıklı aynı noktalarda keyframe'leri oluşuyor. Nerede oluşturursanız oluşturun. Mesela Y'den çektiğinizde bu da aynı şekilde oluşuyor burada. Bunları kaldırmak istediğinizde de şöyle üstüne tıklayıp delete dediğinizde bunlar gidecektir. Şöyle mesela bunu düz bir şekilde şöyle yerleştirelim. Buna da şöyle keyframe'ler ekleyelim. Diyelim ki şöyle ayarladık. Bunu kapatırsak eğer, bakın çalıştırıyorum. Pozisyonları buna göre değişti ve farklı bir hızda gerçekleşti bunlar. Mesela biraz daha değiştirelim. Open Editor diyorum yine. Şöyle yapalım. Buradan en düşük ve en yüksek değeri değiştirebilirsiniz. Mesela şöyle bir şey yapalım diyelim. Şunu sileceğim. Bakın. İlk anda eksi 561'de, ikinci anda eksi 236'ya gidiyor. Daha sonra bir daha aşağı iniyor ve tekrar yukarı çıkıyor. Bakalım bu nasıl bir animasyon oluşturacak bize. Bakın yavaş yavaş ilerletince bunu daha iyi görebilirsiniz. İlk başta buradan başlıyor. İleri gidiyor. Buradaki noktada yüksekte olduğu için, yani daha fazla yüksek bir değerde olduğu için ileri kadar gidiyor. Daha sonra geriye gitmesi gerekiyor. Çünkü burası daha alçakta bir değerde. Geri gidiyor ve sonra tekrar ileri gidiyor. Belirlediğimiz noktaya devam ediyor. Yani bu şekilde animation curve kaynağını kullanarak da elinizle ayarlamak yerine bu değişimleri animation curve kaynağından yapabilirsiniz. Şimdi ben bunları sileceğim. En baştan başlamak istiyorum. Şöyle delete diyerek bunları siliyorum. Sıfırdan başlayacağım. Animasyonumuzu oluşturacağız. Şöyle sayfamız şurada. İlk başta bütün nesnelerimi ekleyeceğim. Ateşi aldım, buraya koydum. Kristali de şuraya ekliyorum. Şöyle şu ortaya sabitleyeceğim. Bunu buraya aldım. Ateşi koyduk, kristali koyduk. Parçalanmayı şuraya koyuyorum.
Patlamayı da şuraya koyacağım şöyle. Pardon, şu burada kayboldu. Şöyle üst üste bunları yerleştiriyorum. Patlamayı da şuraya bir yere yerleştirdim. Şu an konumların önemi yok. Hepsini düzenleyeceğiz. İlk başta şu timeline'da bunları bir düzenlememiz gerekiyor. Şimdi yapmak istediğimiz şey şu. Hatta ben şöyle bir şey de yapmak istiyorum. Ateşe geldiğimizde şu frame'lerden küçük olanları silebilirsiniz. Yani şunları sileceğim. Delete diyorum seçip. Bu kadar küçük gözükmelerine gerek yok. Yani sadece büyükleri kalsın. Tekrar sequence kaynağına geliyorum. Tamam, şimdi çok daha iyi oldu. Yani daha büyük şekilde gözüksün. Bir başlatalım bakalım ne olacak. Tamam, gayet iyi. Hatta patlamayı da şuraya gelip buradan 450 mesela. Çok mu oldu acaba? 300 yapalım. 350 yapalım. Apply dediğimde yine buraya geliyorum. Bakalım şimdi nasıl gözükecek. Tamam, gayet iyi. Şu an yapmamız gereken şey şu. Şimdi hangisinin hangisine eşit olduğunu bir anlamaya çalışalım. Şunu başa getireceğim. Bu neymiş? Patlamaymış. Şunu şöyle alalım. İlk başta kristalimiz de bu, tamam. Kristalimiz bayağı bir süre duracak. Bu neymiş? Bu da patlama efektiymiş. Patlama efekti bir kere kristal patladıktan sonra, yani kristal yok olduktan sonra gözükecek. O yüzden kristalin bittiği yere bunu ekliyoruz. Tam tersi mi oldu? Tam tersi oldu. Şöyle şunu küçülteceğim. Tamam, kristalimiz, yeşil olan kristalimiz şu an gözükecek. Belli bir noktaya kadar gözükecek. O gözükmeyi bıraktıktan sonra da bizim patlama efektimiz oluşacak. Yani parçalanma efektimiz. Mermide de aynı şekilde bu bizim ateşimiz. Şöyle şunu da şu çizgiler arasında yapacağız. Kırmızı 0, burası da 60, yani bunların arasına yerleştirmemiz gerekiyor. Ateşimizi de bayağı bir süre devam edecek. Daha sonra şöyle bir şey olacak. Tamam. Şimdi bir çalıştıralım. Anlamaya çalışın mantığını. Şimdi ilk başta ateşimiz bu noktada. Burada bir keyframe oluşturduk. Daha sonra bunu ortaya kadar çekiyorum. Ve ateşimizi de aldım ve buraya getirdim. Bir tane daha keyframe burada oluştu. Buradan buraya gelmiş oldu ateşimiz. Daha sonra biraz daha ileri götürüyorum. Buraya kadar getirdim. Ateşimizi de buraya şöyle buna değecek şekilde getiriyorum. Bakalım çalıştırdığımızda şöyle bir görüntü olacak. İlerleyecek, ilerleyecek, ilerleyecek. Biraz yavaşlayarak buna gelecek. Ve daha sonra yeşil olan, yani kristalimizi ifade eden şey kaybolacak. Çünkü burada bitiyor. Patlama oluşacak ve kristallerimiz gözükecek. Aslında temelde bu şekilde bu. Bunu şöyle çalıştırdığımızda biraz daha yavaş yaparsak, hatta 10 diyelim. Çalıştırdığımızda Şöyle döngüye de alalım. Bakın yavaş yavaş geliyor, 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 geliyor. Buna geldiğinde durdurdum. Ateş sprite'ı ve kristal yok oluyor. Onların süreleri bitiyor. Artık yeni oluşan şeyler patlama ve parçalanma efektleri. Bir yerden sonra patlama da bitiyor. Sadece parçalanma kalıyor. Şimdi basit anlamda bu şekilde animasyonumuz. Ama bunu daha da güzelleştirebiliriz. Mesela patlama efektine şöyle geldiğimizde bunu genişletip artı seçeneğine basıp buradan scale'i ekleyebiliriz. Yani patlama efekti gittikçe büyüyebilir. İlk başta patlamayı seçiyorum. Burada bir scale oluşturacağım. İlk noktada %100 oranında büyüklüğünü belirliyoruz. Daha sonra büyüteceğiz. Mesela şuraya geldiğinde bir tane daha scale noktası ekledim ve bunu 300'e, yok 300 büyük oldu. 200'e 200 olarak ayarlayalım. Hatta position olarak da bir tane yer belirleyelim ve bunun position'ı da şuraya şöyle yerleştirelim. Yani biraz kaydığı için biraz daha düzelttim. Ama buradan position'ı da şuna basarak eklemeyi unutmayın. Şimdi biraz daha bakalım. Geri sarıyorum. Geldi. Patlama büyüdü. Yani ilk başta %100 iken büyüdü büyüdü 200'e 200 oldu bu noktada. Ve bu şekilde bir patlama efekti oluştu. Aynı şeyi kristal parçalarımız için de yapabiliriz. Bunu da genişletiyorum buradan. Artı seçeneğinden scale diyorum. Yine en başına, şöyle en başına getirip buradayken scale'e basacağım. Position'a da basıyorum. Şu an %100. Ortaları getirdiğimizde şuradayken mesela bu da 200'e 200 olsun. Pozisyon olarak da şuralarda olsun. Şöyle kaydıralım yana doğru. Tamam. Bir daha kontrol edelim. Ateşimiz geliyor, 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 geliyor. Patladığında ikisi de büyüyerek bir görüntü oluşturuyor. Bunlar yaklaşıyor ekrana. Daha da fazla büyüyorlar yani. Şöyle biraz daha uzaklaştırıp bakalım nasıl gözükecek. Ateşimiz geliyor. Tabii ki burada FPS'i arttırabilirsiniz. Geldi. Patlama efekti oluştu. Bunlar büyüdü. Şöyle tamamdır. Mesela burada şu hızlanmasının sebebi şu aslında. Yani bunun için ateşe gelip şu position'ı seçip şöyle bunu animasyon çizgisine döndürürseniz Open Editor dediğimizde bununla alakalı. Mesela şunu biraz daha böyle düz bir çizgi yapalım. Şunu biraz daha ortalarsanız, yani şu ortalarda bir yerde keyframe oluşursa bir sorun kalmayacaktır. İki noktayı da aynı anda gidecektir. Yani mantık o şekilde. Yani buradan buraya gittiği süre şu kadar uzunluktaysa buradan buraya gittiği süre de aynı uzunlukta olmalı ki aynı hızda devam edebilsin. Mesela kapatayım.
Tabii ki koordinatlarını değiştirdiğimiz için sorun oluştu. Biraz daha üstte gözüktü bu. Open Editor deyip buradan bunların değişikliklerini yapabilirsiniz. Mesela biraz daha şöyle çektiğimde şunu şöyle kapatırsak bakalım nasıl bir görüntü oluşacak. Bakın biraz daha yükseğe gidip sonra alçaldı. Neden? Çünkü Y koordinatında bir değişiklik yaptık. Kırmızıyı biraz daha değiştirdik. Yine Open Editor diyelim. Bakın kırmızı ilk başta yüksekte, yani Y koordinatı fazla da daha sonra alçalıyor ve bir daha yükseliyor. Yani bu şekilde farklı görüntüler de oluşturabilirsiniz. Şunu biraz daha arttıralım. Bakın yükseliyor, geliyor ve patlatıyor bunu. Yani animasyon curve kısmından da bunları ayarlayabilirsiniz. Bakın şöyle mantık. Burada y'ler azalıyor. Yani 150'den eksi 683'e kadar gitmiş. Şöyle biraz çekersek. Mesela şöyle yapalım. Çalıştır dediğimizde. Bakın bu sefer alçaldı. Çünkü y'sini arttırdık. Yani y'si daha fazla. İlk başta azda, sonra fazlalaşıyor. Aşağı doğru iniyor. Çünkü Game Maker'da koordinat, y koordinatı aşağı doğru artıyordu. Biz burada ilk başta 150'den az bir değerdi gösterip daha sonra bunu yüksek bir değer aldık. Sonra tekrar alçalttık. Buradan başladı, yükseldi. Bakın aşağı doğru gitti. Yani yükselmek Game Maker'da aşağı doğru gitmek demek. Y koordinatı dediğim gibi aşağı doğru artıyor çünkü. Alçaldı ve tekrar gitti. X koordinatı belli. Zaten X koordinatı düz bir şekilde ilerliyor aslında. Yani buradan bu noktaya gidiyor. Buradan Y koordinatlarını değiştirerek mesela şöyle yaptım. Bakın buradan bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Aynı anda, aynı tam zamanlı olarak ne olacağını görebilirsiniz. Mesela şöyle bir şey yaptınız. Buraya bir tane daha nokta ekleyeceğim mesela. Bakın zikzaklı bir şekilde bu şekilde ilerliyor. Şunu durduralım. Ya bu gerçekten eğlenceli bir kaynak. Sequences ve Animation Curve kaynağı. Bunları değiştirerek, deneme yanılma yoluyla, buradaki şeylerle oynayarak, bunların pozisyonlarını değiştirerek, yani zamanlamaları daha iyi ayarlayarak belki farklı görüntülerle farklı animasyonlar oluşturabilirsiniz. Buradaki zamanlamaları tam ayarlayıp ya da birbirlerine değme noktalarını tam olarak ayarlayıp daha smooth, daha efektif animasyonlar oluşturabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bunun içinde daha çok oyalanırsanız daha iyi öğrenirsiniz. Şimdi bunu oyunumuzda nasıl göstereceğiz buna bakalım. Bu kaynak, sequence kaynağı bir sprite, bir obje gibi bir kaynak. O yüzden bunu da yeni odamıza yerleştireceğiz ve oyun açıldığında görevini yapmasını bekleyeceğiz. Şimdi diyelim oyunumuzun içerisine yaptık bunu ve oyunumuzun zaten odası var. Yani bir tane daha oda oluşturalım. Şöyle. Bu bizim oyunumuzun oynandığı alan. Biz bir ana sayfa yapmak istiyoruz. Yani ilk girişteki ekranda olsun istiyoruz. O yüzden de Room 1'e bu işlemi gerçekleştireceğiz. Sequences'ı buraya ekleyeceğiz. Sequence kaynağını eklemek için de bize bir asset layer gerekiyor. Instance üzerine bunu ekleyemiyoruz. Bakın şunu sürüklediğimde olmuyor. Bir asset layer oluşturmamız isteniyor. Create diyelim, oluştursun. Instance'ı silebiliriz. Instance kaynağına gerek yok. Şu an bunu oluşturdu. Bakın dikdörtgen şeklinde oluşturdu. Bunun şöyle boyutlarını ayarlamasını yapabilirsiniz. Şöyle olsun mesela, tam ortada gözüksün. Daha sonra buna isterseniz bir arka plan da ayarlayabilirsiniz. Ben daha önceden bir resim bulmuştum. Onun için de şuraya bir tane daha sprite oluşturacağım.
Import diyorum. Arka planı şöyle ekledim. Yes. Şimdi odamıza gelirsek eğer buradan background'a basıp No Sprite kısmından animasyona girip bu sprite'i seçiyorum. Tabii ki tam olarak kaplamadı. Bunun için stretch derseniz tüm alanı kaplayacaktır. Tabii biz bunu Room 2'ye eklemişiz. Bu istediğimiz bir şey değil. Hatta bunu böyle yapmamız daha iyi oldu. Bakın, Room 2'ye ekledik asset layer'ı ama bizim istediğimiz ana sayfada gözükmesiydi. 1'e eklemeyi unutmuşuz. 2'ye gelip buradayken background'a basıp tekrar sprite olarak bunu seçiyorum. İkinci odadayken ve Room Order'a basıp bunu üste sürüklüyorum. Artık bizim başlangıç noktamız 2 odası. Bunu da stretch deyip işaretleyelim. Tamamdır. Yani ilk açılacak oda Room 2. Yani bu şekilde dediğim gibi daha önceki derslerde de öğretmiştim. Room Order kısmından başlangıç sayfasını ayarlayabilirsiniz. Artık ev simgesi ikinci odamızda. Çünkü yanlışlıkla bu sequences'ı 2'ye eklemiştik. Tabi değiştirebilirdik yerlerini ama sadece bu özelliği de göstermek açısından yapmak istedim. Şimdi son olarak şunu göstermek istiyorum. Dediğim gibi bu animasyonu çalıştırırken sürekli olarak mı çalışsın? Yani bu şekilde ileri gitsin ve geri mi gelsin? Yani bu ayarları yapmak şuradaki bölümle alakalı. Oyunumuz açıldığında bir kere çalışsın istiyorsanız bunu inaktif hale getirmelisiniz. Yani böyle gözükmeli. Bir kere basarsanız şu şekilde gri olursa sürekli döner. Ama ben bunu istemiyorum. Bir kere çalışsın istiyorum. Hatta şu an deneme açısından sürekli çalışanı seçeyim. Ama siz bir kere hiç seçebilirsiniz ilk açılış ekranında. Tekrar odama geliyorum. Şimdi her şeyim güzel gözüküyor. Tamam dediğimde başlatıyorum. Kaydettim. Evet, animasyonumuz çalıştı. Bakın, oluşturduğumuz animasyon çalıştı. İlk başta yukarı aşağı giden bir animasyon çarptığında patlama efekti gerçekleşiyor. Döngüyü sürekli çalışacak şekilde ayarladığımız için sequence kaynağından sürekli dönecek bu. Ama siz buraya bir başlangıç sayfası oluşturmak için tek bir kere çalışan animasyon oluşturabilirsiniz. Oyununuzun ismini yazabilirsiniz bu giriş sayfasına. Dediğim gibi şu an aslında sequence ile alakalı temel şeyleri öğrendik. Nasıl kullanabileceğimiz, içerisindeki araçlar, bir örnek çalışma da yaptık. Bundan sonrası sizde. Aslında bu çok eğlenceli bir kaynak. Size tavsiyem buraya biraz zaman ayırın. Ne yapabiliyorsanız keşfetmeye çalışın, deneyin, yanlış yapın, düzeltin. Her seferinde daha iyi gittiğini göreceksiniz. Çünkü bu yeni oluşturulan bir kaynak olduğu için eğer bunun üstüne daha çok giderseniz, daha iyi animasyonlar oluşturursanız sizin farkınız ortaya çıkacaktır. Yani bunu iyi öğrenmeye bakın. Bu animasyon kaynağıyla birlikte mesela RPG oyunlarda ara sahneler yapabilirsiniz. Bu şekilde ana sayfa animasyonları yapabilirsiniz. Ya da hareketli ikonlar tasarlayabilirsiniz. Hayal gücünüzü zorlayın derim. Yani çok eğlenceli şeyler çıkartabilirsiniz bunlarla birlikte. Güncelleme dersleri bu kadardı. Herkese bol eğlenceli dersler diliyorum.